Merhaba sevgili arkadaşlar. Hatice Türkeli ile Yoga ve Yaşam Farkındalığı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere mandala şablonu olarak yaşam çiçeği sembolünün nasıl çizildiğini göstereceğim. Uygulamaya başlamadan önce Yaşam Tohumu Mandala adlı videoyu izlemenizi öneririm. Yaşam tohumu tasarımına göre bir dünya yarattıktan sonra bu tasarımın sayısız tekrarı yeni bir sembol oluşturur. Bu sembole yaşam çiçeği adı verilir. Yaşam çiçeği şablonu altı yapraklı çiçekten oluşan devasa bir tarlaya benzer. Bu tarlayı sayısız tekrarlarla istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Kadim bilgeliğe göre yaşam çiçeği yaratılmış olan her şeyi içerir. İnsan bedeni dahil varoluşta olan tüm formları temsil ettiğine inanılır. Yaşam çiçeği sembolü altı bin yıl öncesine ait Mısır ölüm tanrısı Osiris'in tapınağında bir sütuna işlenmiş olarak bulunmuştur. Bunun yanı sıra ayrıca İrlanda, İskoçya, Türkiye, İngiltere, Çin, Tibet, Yunanistan, Japonya ve İsrail dahil dünyanın dört bir yanında antik ve modern sanat eserlerinin üzerinde de yaşam çiçeği sembolünü görmek mümkün. Tarih boyunca filozoflar, sanatçılar, mimarlar eserlerindeki uyum ve bütünlüğü temsil etmesi için bu sembolü kullandılar. Leonardo da Vinci'nin de bu deseni incelediği eskiz defterinde görülmekte. Yaşam çiçeği ilk yaratılışı sembolize eder. Basit bir desen olarak görülür ama içerisinde evrensel bilgiyi sakladığına inanılır. İçimizde yatan sonsuz sayıda olasılığı ve aralarından seçim yapabilme potansiyelimizi temsil eder. Yaşam çiçeği mandalasını çizerken sonsuz olasılıkların olduğu bir dünya hayal edin ve bu olasılıkların içerisinde kendinize özgü olanı seçin. Hadi uygulama kısmına geçelim. Kullandığımız malzeme hiç önemli değil. Bu deseni kağıt üzerine, tuval üzerine yapabilirsiniz ya da benim gibi bez çanta üzerine yapabilirsiniz. Bu boş alan hiçliği temsil eder. Seçtiğimiz nokta bizim seçimimizi temsil eder. Bu arada pergelin ucunu beş santim olarak ayarladım. İlk daireyi çizeceğim. Merkez noktanın tam karşısına gelecek şekilde nokta yerleştiriyorum ve pergelimin sivri ucunu bu noktaya yerleştiriyorum. Şimdi iki dairenin birleşme noktasına pergelimin sivri ucunu yerleştiriyorum. Üçüncü daireyi çiziyorum. İlk daire ve son çizdiğim dairenin kesişme noktaları dairemin merkezi, çizeceğim dairenin merkezi.
Yine son çizdiğim daire ve ilk çizdiğim dairenin birleşme noktasını merkez olarak alarak bir daire çiziyorum. Bu arada bez çanta kullandığım için kullandığım kalem kumaş boyası kalemi. Yine son çizdiğim daire ve ilk çizdiğim dairenin kesiştiği noktaya pergelimi koyarak evet, yaşam tohumunu oluşturan son daireyi çizmiş oluyorum. Yaşam çiçeği sembolünün kökeninde bulunan yaşam tohumu sembolünü oluşturdum. Anlamı yaratma, başlangıçlar, doğum, yaratıcılık olan. Yaşam tohumunun sayısız tekrarı yaşam çiçeğini oluşturmakta. Referans noktaları kendime belirleyeceğim. Bu birleşme noktalarına farklı bir kalemle bana yol göstersin diye noktalar koyuyorum. Şimdi pergelimin sivri ucunu sağdaki noktaya yerleştirerek bu nokta çizeceğim dairenin merkezi. Yine aynı ölçüde beş santim ölçüsünde daire çiziyorum. Pergelimin ölçüsü hep aynı kalacak. İşaretlediğim diğer noktaya pergelin sivri ucunu koyuyorum. Bir sonraki nokta, bir sonraki noktaya tekrar koyuyorum. Bir sonraki noktaya, sonraki noktaya koyuyorum. Tekrar çizdiğim dairelerin birleşme noktalarına farklı bir kalemle noktalar koyuyorum ki bana yol göstersin.
Evet, bu desenin sayısız tekrarı ile yaşam çiçeğinden oluşan kocaman bir desen oluşturabiliriz istediğimiz büyüklükte. Daha küçük olsun istersek şayet pergelin ölçüsünü dört santim ya da üç santime alabiliriz. Evet, yaşam çiçeği deseni yavaş yavaş ortaya çıktı. Son tepedeki noktaya yerleştireceğim. Evet, kocaman bir yaşam çiçeği deseni oluşturduk. Evet, gördüğünüz gibi yaşam çiçeği desenimiz ortaya çıktı. Bez çanta üzerine uyguladığım yaşam çiçeği sembolünün son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir bez çanta üzerine. Siz de benim gibi kumaş boyası kullanarak böyle bir çanta hazırlayabilirsiniz kendinize. Dilerseniz tişört üzerine de yapabilirsiniz. Bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz, ilgileneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Sonraki videoda buluşmak üzere. Sevgiler.